Boruların temizliğini de yaptılar ve biz birkaç yerden numune aldık. Su numuneleri içilebilir durumda çıktı. Yani bunu sadece bir de numune konusu bizim için şöyledir. Bizim kendi laboratuvarımız var, Su Tesisleri Daire Başkanlığımıza bağlı. Bütün parametrelere göre inceliyor. Ayrıca biz hani kendi sonuçlarımızın üstüne bir de hani bir e, halk sağlığına gönderiyoruz. Yani denetliyoruz, kendimize denetlettiriyoruz. Halk sağlığı da o numunelere bakıyor. Onlardaki sonuç da aynı çıkıyor. Yani yazın bazı sorunlar yaşandı biliyorum. Suyun kirliliği konusunda da e, bize çok tankerle oraya çok su gönderdi. Ama şu anda e, geçen gün Vali Bey'le beraber ben de Oğlaklı'ya gittim. AFAD Başkanı gelmişti. Ben de onlara eşlik ettim. Neredeyse e, her tarafı gezdik dolaştık beraber. Vatandaştan e, bize böyle bir tepki gelmedi.
Geçmiş bir tepki.
Evet, evet, evet. Yani herhalde bir on gün önceydi değil mi? Beraber gittik. Vali Bey de oradaydı, AFAD Başkanı da oradaydı. Hep beraber neredeyse o Oğlaklı'nın büyük bir kısmını gezdik. Yani bu sene için e, ufak tefek sıkıntılar olabilir. Çünkü yeni bir yerleşim birimi. E, kaç insan olacağını daha tahmin edemiyoruz. Çünkü bir kısım insan daha gelmedi. E, ama oraya da hazırlık yaptık. Yani diğer kamu kurumlarıyla, işte Devlet Su İşleri ve İller Bankası ile beraber neredeyse iki haftada bir biz bölge müdürleri beraber bir araya geliyoruz. Onu çalışıyoruz. Yani bu yazı nasıl atlatırız onlarla beraber. Biz de yardımcı oluyoruz. Yani onlar
Peki Diyarbakır için bu yıl sıkıntı olabilir mi? Geçen sene biliyorsunuz bir sıkıntılı bir dönem yaşandı. Bir yerde bir problem vardı anladığım kadarıyla kaçak.
şimdi
Onarıldı o. Bu sene öyle bir sıkıntı olur mu?
şimdi Diyarbakır'ın tek bir tane isale hattı var. E, su kaynağı yüzde doksan iki bir yerden geliyor.
Evet.
E, şimdi bir hat e, iki bin bir yılında yapılmış bir hat. Siz onu üç saatliğine bakım onarımını alırsanız e, bütün şehrin suyunu kesmek zorundasınız. Aslında bu daha önceki süreçlerde de yaşanıyordu. Biz çünkü SCADA'dan akıllı su yönetiminde eski verileri de alabiliyoruz. Hani bu geçen seneye dair bir konu değildir. E, bundan önce iki sene, ondan iki sene önce çok daha büyük problemler yaşamış. E, hafızadır, bazen insanı e, unutturur.
Evet.
Üzerinden zaman geçince umarım önümüzdeki sene biz de su vermeye başladığımızda bir önceki seneyi unutursunuz. E, ama e, bizim elimizdeki veriler son sekiz yılda Diyarbakır'ın ciddi bir su sorunu yaşadığıyla ilgilidir. iki bin on beş yılında başlayan bir isale hattı e, inşaatı projesi var. Devlet Su İşleri'nin eliyle yürütülüyor. Birkaç defa ihale feshedilmiş. İhale bizim dışımızda yürütülüyor. E, ikinci isale hattı ve daha bitmiş değil.
İkinci hat değil mi?
Bununla ilgili de bizim bir koordinasyon e, grubumuz var. Vali Bey sağ olsun o konuda da çok yardımcı oldu. Biz AFAD, Devlet Su İşleri'ni bir araya getirdi. Şu anda üçlü koordinasyonla orayı biz de yardımcı oluyoruz. Orayı bitirmeye çalışıyoruz. Büyük ihtimalle bu yaz değil bir sonraki yaza biz Diyarbakır'ın iki bin altmış yılına kadarki tüm su sorununu çözeceğiz. Yani bu konu böyle. Ama yapıldı.
İhalesi yapıldı mı? Evet.
Şu anda e, galiba on sekiz on dokuzuncu kilometreye kadar da e, döşenmeye de başlandı.
Bu bir tarafa. E, ayrıca bu sene için e, biraz daha rahat geçirmek açısından e, biz e, şehrin belli başlı yerlerine farklı e, uygulamalar yapıyoruz. Şu anda Gözeli hattında yapacağımız birkaç sondaj var. Bizim büyük depolarımızın bitişiğinde açacağımız sondajlar var. Ayrıca Devlet Su İşleri kanalından da biz e, dört yüz litre saniyelik e, bir modüler arıtma tesisleri vasıtasıyla dört yüz litre saniyelik bir e, su rezervi elde edeceğiz. E, bunu e, yazın ilk ayına yetiştiremezsek de ikinci ayına kesin yetiştirme planı yapıyoruz. İlk ayına yetiştirme ihtimalimiz de yüksektir. Yani onu da söyleyeyim. Çünkü işin doğası gereği bazı işler işte siz e, işte bu yıl için söylüyorum ben.
Bu yıl için diyorsunuz değil mi?
Biz aslında bunu e, bu yazda büyük bir ölçüde bitireceğiz. Bu zaten isale hattı bitene kadar Diyarbakır'ın sekiz on yıllık su sorununu çözen bir konudur. Yani biz operasyonel olarak bu sene bunu düşündük. E, modüler arıtma tesisi e, e, kurduk. İşte ihalesi yapıldı, müteahhit sahada çalışmaya başladı. Bu zaten biterse Diyarbakır'ın sekiz on yıllık su sorununu çözmüş oluyoruz. <coughs> Ondan sonraki <clears throat> sene de zaten e, bizim e, bu Avrupa Birliği e, hibeyle e, elde ettiğimiz, yine bizim yönetimimiz zamanında bizim gerçekten arkadaşlarımızın büyük emek verdiği, e, elde ettiğimiz e, hibeyle Diyarbakır'ın ikinci etap içme suyu arıtma tesisi yapılacak. E, o da üç metreküp saniyedir ki zaten Diyarbakır'a su taşıyan bütün e, ana damar üç metreküp saniyedir. Bu şey demek oluyor. Hani bir Diyarbakır'ı daha besleyecek kadar suyumuz olacak. Yalnız bu tarz bilgileri biz çok vermek istemiyoruz. Çünkü DİSKİ'nin amacı suyu daha çok arttırıp e, suyu satıp üzerinden para kazanmak değil. E, aynı zamanda bizim en büyük misyonumuz da bizim bu suyu korumamız meselesidir. Yani insanlar, yani benim çok param var, çok su harcayayım bilinci bize ait bir bilinç değildir. Yani suyu mümkün olduğu kadar e, insan sağlığı ve hayvan sağlığı açısından e, kullanacak şekilde e, tüketmemiz gerekiyor. Çünkü sonuçta bu bir kaynaktan geliyor. Bu kaynağın da bir sınırı var. E, ve e, bu kaynağın hepsi de bize ait değil. Bunu bizden sonrakilere de biraz bırakmalıyız yani.
Suyu korumakla ilgili toplum bilinciyle ilgili çalışmalarınız nasıl?
Ama bilinçlendirme açısından e, biz elimizdeki bütün teknik imkanları e, kullanmaya başladık. Yani işte okullardaki eğitimler, kalabalık alanlardaki insanlarla olan direkt diyaloglar, onun dışında belki görseller, belki işte radyo programları, işte basınla işte bu tarz e, bir araya gelip insanları bir şekilde bilgilendirme metinlerinin hazırlanması, e, bütün bunlar bunun bir parçasıdır.
E, ve aynı zamanda bizim açımızdan işin bir de suyun güvenliği meselesi var. Yani elindeki şeye hakim olma meselesi. Yani e, koruyabilme meselesi.
Direkt kira.
İşte Diyarbakır'ın e, özellikle deprem sonrası e, eski semtlerde, bağlarda, e, şehitlikte, e, huzurevlerinde çok eski hatlar var. İşte asbest hatlar var. Yerin altında kırılmış hatlar var. Müdahale edilmesi zordur bunların. Çünkü siz müdahale ettiğinizde büyük bir alandan su, su kesiyorsunuz. Mesela bu alanların tekrar rehabilite edilmesi meselesi var. Yani su sadece vatandaşta harcanmıyor aslında. Yerin altında da bazen kayboluyor. Bir yerde işte bir patlama var. Yer üstüne çıkmadığı için siz onu göremiyorsunuz aslında. O akar gider. Biz bunları zaman zaman çalışıyoruz, tespit ediyoruz. Onların önünü almaya çalışıyoruz ama e, bu bilinçlendirme konusunda e, biz özellikle son üç dört aydır gerçekten arkadaşlarımız e, şey yapıyorlar. Hani birebir temaslar çok ciddi çalışıyorlar. Projelerimiz daha henüz görünmüş değil ama mutfak çalışmaları bitti. E, bu belki önümüzdeki günlerde ve aylarda çok daha fazla görünür hale gelecek.
Efendim, e, geçen yaz e, Yenişehir'e bağlı bazı mahallelerde su basıncı azdı.
Evet.
Bu yüzden e, bazı evler susuz kalıyordu. Yani üç dört ay boyunca. E, bununla ilgili bir çalışmanız, bir şikayet var mıydı?
Var. Şikayet şöyle, e, isminiz neydi?
Recep, Recep Çalışkan.
Ha, Recep Bey. E, Recep Bey, şimdi şöyle bir şey var. E, bizim sorumluluk alanlarımız var. Yani nihayetinde DİSKİ bir e, kamu kurumu ve oradaki çalışanların hepsi de devlet memuru. E, şimdi hem kamu kurumu olmanın yasal çerçevesi vardır, hem de devlet memuru olmanın yasal çerçevesi vardır. Bu insana bazı alanları sınırlıyor. Yani içinizden geçen her şeyi, doğru olan her şeyi de yapamazsınız. Şimdi o konunun bütünü aslında şöyle. Her binanın kendi içerisinde bir deposunun ve bir hidroforunun olma zorunluluğu var. Yani DİSKİ'nin çalışma alanı içerisinde bir binaya depo yapmak ve onu hidroforla üst kata taşıma sorumluluğu yok. Hani diyelim ki gücü var, yapmak istedi. Bahsettiğiniz semtte diyelim ki bazı semtlerde özellikle şehitlik kısmında gerçekten yoksul insanlar var. Hani biz yardım etmek istiyoruz. Yapamıyorsunuz. Ee, bizim sorumluluğumuz binanın içerisine suyu taşımak.
E, tekneler yani bir dönem yasaklanmıştı. Hala e, çalıştığını e, biliyoruz. Onlara ilgili bir yaptırım söz konusu mu? E, onun dışında e, o bölgede e, kaçak yapılar var. Yani onların da e, suya zarar verdiği söyleniyor. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla o konunun bir muhatabı Genel Sekreterimiz yani Emrullah Bey de burada, Büyükşehir'de. E, biz DİSKİ olarak Büyükşehir'in e, bahçesine gidip orada eylem yapacağız. En azından kendi açımızdan. Şükürler olsun ki halen suyumuz içilebilir durumdadır. E, o duruma gelmedi ve halen bu şekilde tutabilmek için e, biz elimizden geleni yapıyoruz. E, riskler var mıdır? Evet, gerçekten var. E, belki oradaki işte o yedi sekiz tekne sembolik olarak fosil yakıt falan diyoruz ama bunun olmaması gerekiyor. Bu arada bunun karşısında herkesin durması lazım.
Var ama değil mi?
Var ama daha büyük problemlerimiz var bizim bu konularla ilgili. Özellikle e, mesela bazı konularda işte daha önce oraya yakın olan yapılaşmalar, restoranlar, e, işte yeni yapılan evler, e, havza kenarında yakın köylerin yaptığı evler, bütün bunların hepsi birer risktir. Mezarlık alanları, maden ocakları özellikle çok büyük bir risktir ki bizim elimizden geldiği kadar şimdiye kadar bize bu konuyla ilgili alakalı alakasız hangi bir yazı geldiyse maden ocaklarıyla ilgili içeriğini de okumadan biz yazıyı reddetmişizdir. E, bu konuyla ilgili devlet su işleriyle de aslında biz e, yakın çalışıyoruz yani. E, yani bununla ilgili biz uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Zaten o Eğil'e gidip e, bu konuyla ilgili açıklama yapan arkadaşlar işte bizlerdik. E, bunun e, çözümü için e, belki ileriki günlerde bununla ilgili bu daha aslında somut adımlar atılır. İşte oradaki e, belki bazı işletmelerin e, işte filtre edilmesi, yeni işletmelerin açılmasının önüne geçilmesi, yeni evlerin kurulmasının önüne geçilmesi, oradaki fosil yakıtlı yerlerin yerine belki e, sembolik olarak bir, iki, üç, üç tane güneş enerjisiyle çalışan yeni <coughs> şeyin eklenmesi ve oranın da aslında bir rant alanı olarak ya da bir turizm alanı olarak düşünülmesi çok doğru da değildir. Yani mesela özellikle Eğil Belediyesi'nin bu konuda işte Eğil'i bir turizm yerine dönüştürme bir şeyi var. Belki kendi işlerinde de bunu iyi niyetli düşünüyor olabilir ama nihayetinde orası bir su havzası ve bir buçuk milyonun üzerindeki insan sadece suyunu oradan içiyor. Ergani de çünkü oradan içiyor. Çevre köyler de içiyor. Diyarbakır merkez de içiyor. Ee, ve e, bu işte şehre ya da ilçeye birkaç tane e, kişi daha gelip orada bir görsel yaratmak için yani şey yapılacak bir konu değildir. Bu kadar insanın işte su ihtiyacının riske edileceği bir konu değildir. Onunla ilgili biz önümüzdeki günlerde daha aslında aktif çalışacağız.
E, o havzanın altındaki her santimetre kareyi de baraj olmadan neydi onu da biliyorum. Şimdi baraj gölü e, su toplamaya başladıktan sonra hani bu bilinç olmadığı için kaç yıl öncesine gidiyorum? yirmi beş yıl öncesine gidiyorum. Orada küçük küçük işletmeler, balıkçı lokantaları açıldı. Ee, tabii e, bu içme suyu havzası olduğu için belli mesafeye kadar bu tür işletmelerin kesinlikle yapılmaması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Ee, bu işletmeler bir taneden başladı. bir, iki, üç, beş o şekilde devam etti.
E, sonrasında e, çok net söyleyebilirim. E, merkezi idare e, bu içme suyu havzasının korunmasıyla ilgili e, hassas davranmıyor. E, sanki Eğil'i inanç turizmine ve diğer turizme açmak için insan potansiyelini arttırmanın e, bir marifet olduğunu düşünüyor. E, turizm mi, içme suyu mu? Tabii içme suyu insan yaşamı için e, çok daha öncelikli bir gereksinimdir. E, su, şu anki su değerleriyle ilgili alınan numuneler, numuneler sınır değerler içinde olduğunu biliyoruz. En azından DİSKİ'den aldığımız, arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiye göre. Ama önümüzdeki dönemde bununla ilgili gerekli tedbirler alınmazsa biz ya da bizden sonraki kuşaklarda gerçekten içme suyuyla ilgili e, sorunlar yaşayacağız. Biz UKOME'de bu feribotlarla ilgili <clears throat> e, karar aldık. Özellikle fosil yakıtlı teknelerin e, kullanılmasını kesinlikle yasaklıyoruz. Orada on sekiz on dokuz tane tekne var. Bunların altı tanesi Eğil Belediyesi ya da Eğil Kaymakamlığı'na ait e, elektrikle çalışan teknelerdir. E, sivil tekneler de var elektrikle <clears throat> çalışanlar. yedi sekiz tane de fosil yakıtla çalışan e, tekneler var. Bunu, bunlarla ilgili geçen sene e, mühürlemeler yaptık. Bizim zabıtamız gitti, orada işlem yaptı. O işlemlerden sonra e, mühür terkiyle ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunuldu. Maalesef hala o tekneler suyun üstünde duruyor. E, biz bu teknelerin çalışmamasıyla ilgili e, Büyükşehir ve DİSKİ olarak kararlıyız. E, yani elimizden gelen her türlü yasal işlemleri yapacağız.